Programımızın bu bölümünde Konya'ya geldik. Ereğli'deyiz aynı şekilde. Tabii ki de evcil hayvanlarımızı da unutmadık ve güzel bir pet shop'a konuk olduk. Yanımızda kadın genç girişimcimiz Dönen Hanım bizlerle beraber. Gelin bakalım bu güzel işletmesi ne gibi hizmetler sunuyor, kaliteyi nasıl sağlıyor, beraber değerlendirmiş olalım diyoruz. Dönen Hanımcığım, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz Aylin Hanım.
Çok teşekkür ederim. Rengarenk karşıladınız bizi. Teşekkür ederiz. Çok güzel burası. Harika bir ambiyansı var öncesinde.
Ben teşekkür ederim.
Nasılsınız? Keyifler nasıl demek istiyorum öncesinde.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Bizler de çok iyiyiz.
Hoş geldiniz.
Çok güzel, çok sağ olun. Çok güzel bir girişimcilik hikayeniz var aslında. Yıllarında tecrübesiyle diyebiliriz. Nasıl başladık pet shop işine?
Nasıl başladık? Evlilikten sonra başladık.
Hı hı.
<laughs> on dokuz yıl evli kaldım.
Hı hı.
Ayrıldım. üç yıldır da kendim yapıyorum. Daha önce beraber yapıyorduk.
Hayvanlara ilgimiz var mıydı normalde?
Var.
Oradan mı çıktı bu fikir?
Kedi, köpek. Evet.
Şimdi burası rengarenk bir dünya.
Evet.
Çok fazla çeşit ürünümüz de var.
Evet.
Tabii ki evcil hayvanlarımız da var ama buraya geldiğimde ben neler görebiliyorum? Biraz sizden dinleyebilir miyiz?
Burada kuş görebilirsiniz, balık görebilirsiniz, kedi köpek malzemeleri görebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Kuşların kafesleri, yemleri, kedi köpek kıyafetleri, kediler için boxlar var, işte hamaklar var, tırmalamalar var.
Evet. Yerleri. Hı, çantaları da var galiba değil mi ayrıca? Hı hı.
Birçok çeşitlerim var elimde.
Kıyafetleri de var galiba değil mi?
Kıyafetler de var, evet, evet,
Çeşit çeşit aynı şekilde. Gayet güzel. Peki malzeme temin ederken buraya büyük bir alan çünkü bir stok yönetimi de yapıyorsunuzdur illaki ama nelere dikkat ediyorsunuz o noktada?
evet. Nelere? Yemlerimin taze olmasına, tarihlerinin yeni olmasına, o şekilde
Hı hı. Güzel. Hı hı. Ee, aynı şekilde kişilere danışmanlık da veriyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ama değil mi?
veriyorum.
Mesela bilmiyorlardı ya da belki yeni sahiplendiler.
Hı, veriyorum. Tabii ki.
Ee, işte kaç yaşında olursa olsun orada bir yaş aralığı da vardır muhakkak.
Tabii ki.
Neler söylüyorsunuz o noktada?
Ee, genelde müşterilerim kuş almaya geldiği zaman e, erkek istiyorlar.
Hı hı.
Yani daha çabuk konuşturabilmeleri için.
Hı hı.
Eşli, eşli istedikleri zaman vermiyorum. Hani eşli verdiğim zaman konuşmayı yaptıramıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Tek veriyorum. Sonra alırsınız diyorum.
Hı hı.
Uyarıyorum. İşte aç kalmasın, ceryanda kalmasın. Bu şekilde.
Bakımları içinde.
Balıklarda da o şekilde.
Hı hı.
Yani dinlenmiş suya balığınızı koyun diyorum. İşte gün içinde hemen yem atmayın.
Hı hı. Hı hı.
Suyuna dikkat edin, ilacını koyun.
Hı hı.
O şekilde, aynı şekilde, evet.
Bakımları da aynı şekilde devam etmiş oluyor aslında o noktada.
Evet.
Gayet güzel.
Evet.
Şimdi güzel bir alandayız. Kaç metrekareye sahibiz?
Teşekkür ederim.
Ne kadar kişi buraları ziyaret edebiliyor?
Okullardan geliyorlar bana her yıl.
Hı hı.
Öğrenciler ziyaretime geliyor.
Güzel.
İşte ben de onlara küçük hediyeler yapıyorum, mutlu ediyorum.
Hı hı. Evet, bahsetmiştiniz. Biraz bahsedebilir miyiz?
Hı. Karşılıyorum, geziyorlar, e, balıklara bakıyorlar, kuşlara bakıyorlar, sohbet ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ben onlara hediyelerini veriyorum, onlar mutlu oluyorlar. O şekilde ziyaretimi yapıyorlar.
Gayet güzel. Tabii o noktada bir memnuniyet kısmı da olmuş oluyor alan kişiler ve sadakat programı oluyor.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Hem isim yapıyoruz, hem isim yapıyoruz, hem misafirperver oluyoruz.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Dükkanın geniş olmasından dolayı rahat bir şekilde geziyor.
Hı hı. Bir gelen bir daha geliyordur Dönen Hanım, değil mi aynı şekilde?
Evet, muhakkak geliyorlar. Evet.
Çünkü bir bakım süreci olduğu için neler söylüyorlar o konuyla alakalı sizlere gelenler?
Tabii ki. Çok meraklı oluyorlar. Böyle işte almak istiyorlar.
Hı hı.
Babamla geleceğim, annemle geleceğim falan gibilerden işte geliyorlardı ama.
Hı hı. Hı hı.
Satışlarımızda balık ve kuş var değil mi aynı şekilde? Onu da değinmek istiyorum.
Evet, balık ve kuş var. Kedi köpek mamaları var.
Hı hı.
Yemler var çeşitli.
Hı hı.
Malzemeler var.
Hı hı. Harika, tabii sevdiğiniz için de daha farklı bir sektör haline gelmiş oluyordur sizin için illaki.
Yani muhakkak tabii ki, tabii ki. Kuşların da günlük yemleri, suları var, temizliği var.
Hı hı.
İşte hijyen açısından. O şekilde.
Onlara göre de değerlendirmiş oluyorsunuz aslında.
Evet, evet, evet.
Gayet güzel. Peki indirimlerimiz, kampanyalarımız oluyor mu? Size çok soruluyordur eminim ki.
Kampanyalarım oldu. Yıl sonu tatilinde çocuklara işte e, takdir alanlara balık yem hediye ettim.
Hı hı. Hı hı.
Sonra balon patlattım.
Güzel. Hı hı.
Balonlarımın hepsi de doluydu. Boş bırakmadım.
Hı hı.
Sonra çekiliş yaptım. Birinci, ikinci, üçüncü diye.
Hı hı.
on beş Temmuz'da.
Hı hı.
Bu şekilde ilerliyoruz. <laughs> Evet, evet.
Devam ediyorum, etmiş oluyoruz. Tabii onlar da memnundur sanırım bu durumdan, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Farklı bir aktivite de oluyor aslında o noktada.
Tabii ki, tabii ki.
Ve heyecan da yaratıyorsunuz hediyelerle beraber.
Tabii ki ismin oluyor. <laughs> Tabii ki ismin oluyor yani.
Hı hı.
Ee, kitlen artıyor.
Kesinlikle.
Tabii ki.
Online satışımız var mı Döne Hanım peki?
Şu an yok.
Hı hı. Genellikle bu merkezden alıp aynı şekilde gitmiş oluyorlar değil mi?
Bu şekilde. Ha.
E, o noktada size en çok sorulan sorular nedir? Bir kişinin bakımında ya da bir yem konusunda neler soruyorlar size danışanlarınız?
Şimdi yem konusunda taze mi diye genelde o şey oluyor.
Hı hı.
Ama yaz hava ısındığı zaman illaki yemlerde sıkıntı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Mümkün mertebe dikkat ediyorum.
Ona göre de zaten söylemiş oluyorsunuz.
Hı hı. Evet. Tarihlerine bakıyorum. Yeni tarih.
Hı hı.
Yani çok e, tarihi yaklaşmış olanları vermiyorum müşterime.
Zehirlenme oluyor sanırım değil mi o noktada kişi, hayvanlarda?
Yani illaki oluyor ama ben onu kendim daha önceden değerlendiriyorum.
Hı hı.
Yani böyle e, toplu yem alanlara veriyorum.
Hı hı.
Hediye veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Tarihi yakın olan ürünlerimi o şekilde.
Hı hı. Genelde nerelerden geliyorlar size? Bu ci- civardan mı oluyor?
Karapınar, Karapınar, e, Ulukışla, Niğde, Aksaray e, ya da e, işte okullar kapanınca dışarıdan gelenler oluyor.
Hı hı. Hı hı. Güzel. Hı hı.
Mesela onlar alıyorlar.
Hı hı. O uzak yerlerden geldikleri için bir farkınız vardır.
Geliyorlar.
Nedir bu fark?
Tabii ki. Bu fark e, ismim duyuldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Takip ettim, hoşuma gitti diyerek tanışmaya geliyorlar, alıyorlar.
Hı hı. Şimdi burası ile ilgili gelecekteki vizyonumuz nelerdir diye sorsak Döne Hanım, ne söylemek istersiniz?
Gelecekteki vizyonum iş yeri kendime ait olduğu için e, başka bir yer düşünemiyorum.
Hı hı.
Ereğliliyim aslen, doğma büyüme buralıyım.
Hı hı.
İşim bu, severek yapıyorum.
Evet.
Biraz daha geniş çaplı internet üzerinden satış yapmayı düşünüyorum.
Talep vardır sanırım o yönde değil mi?
İlla ki var, illaki var, oluyor.
İstiyorlar. Çünkü Niğde'den geldiklerine göre belki kargo durumlarını da soruyorlardır size.
Ha, oluyor, evet, evet, kargo durumu var. Ha. Ereğli, e, Ereğli içinde yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, kapıya kadar götürüyorum.
Hı hı. Ama lokasyon değişebilir.
Yani müşteriyi memnun etmeye çalışıyorum.
Aynen öyle. Yani internet satışlarını da aslında gelecek zamanlarda açabiliriz diyebilirim.
İnşallah düşünüyorum, inşallah, <laughs> inşallah.
Buradan da duyurmuş olalım Show Türk olarak sizlerden.
Tabii ki, tabii ki, İnşallah.
Şimdi konumumuz da çok güzel bir lokasyonda. Tam merkezdeyiz aslında ama tam olarak neredeyiz ve çalışma saatlerimizi alabilir miyiz sizden?
Evet. Çalışma saatim sabah sekiz, akşam belli olmuyor.
Hı hı.
Sekiz buçuk, dokuz yaz gününde.
Hı hı. Hı hı.
Kışın altı gibi kapatıyorum. Yine sabah sekizde açıyorum.
Hı hı.
Gün boyunca kendim gelip gidiyorum.
Hı hı.
Pazar günüm yok, tatilim yok.
Hep siz oluyorsunuz aynı şekilde.
Hep ben oluyorum.
Güzel. Hep sizi görüyorlar. O da güzel.
Tabii ki hep beni görüyorlar.
Peki konumumuzu sorsak tam olarak neredeyiz?
Ee, merkezdeyiz.
Hı hı. Değil mi?
Buyursunlar, gelsinler.
Çok teşekkür ederiz bu güzel sohbetiniz için.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Bizleri çok güzel bir şekilde ağırladınız. Sizlere başarılar dolu bir hayat dilemiş olalım aynı şekilde.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Evet efendim, bizler bugün Konya Ereğli'den seslenmiş olduk sizlere. Harika bir pet shop tanıtmış oldum. Ben muhabir Aylin Yıldızlı. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.